Futbolun yaşandığı sokağa hoş geldiniz. Fenerbahçe Avusturya ekibi Salzburg'da forma giyen ve piyasa değeri on milyon euro olan Mergim Berisha ile anlaşma sağladı. Forvet pozisyonunda forma giyen Alman futbolcu İstanbul'a geliyor. Transfer haberi Türk basınında duyulunca oyuncunun kim olduğu, neler yaptığı merak konusu oldu. yüz yirmi saniyede kimdir formatımızda Mergim Berisha sizlerle. Berisha on bir Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Almanya'nın Berchtesgaden şehrinde dünyaya geldi. Futbol hayatına Salzburg altyapısında başlayan Berisha daha sonra F C Liefering, Lask, Magdeburg, Altach gibi takımlarda forma giydi. Kariyerinde yüz yetmiş maça çıkan Berisha oynadığı takımlarda yetmiş gol, otuz sekiz asistlik katkıda bulundu. bir seksen altı boyundaki Alman oyuncunun asıl mevkisi forvet pozisyonu. Buna ek olarak kariyerinde çıktığı yüz yetmiş maçın yirmi dördünde forvet arkası pozisyonunda başlıyor ve takımına yirmi iki gol, üç asistlik katkı sağlıyor. Berisha dikkatleri ne zaman üzerine çekti diyecek olursanız iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda gayet iyi bir performans sergilemiş. Salzburg formasıyla çıktığı yirmi sekiz maçta on dört gol ve on asistlik performans sergiledi. Alman oyuncu ilk milli takım maçını ise on Ekim iki bin on dokuzda yirmi bir yaşındayken çıkıyor. Almanya U yirmi bir takımı formasıyla on üç maça çıkan Berisha ülkesine bir gol ve iki asistlik katkıda bulundu. FIFA'nın verilerine göre oyuncunun öne çıkan özellikleri ise şu şekilde: top kontrolü, dribling, şut gücü, bitiricilik ve güç. Kısacası bir forvette olması gereken birçok özellik Berisha'da var. Berisha Türk futboluna hayırlı olsun.